Efendim, burası Büyükşehir Belediye Meclis Salonu. Geçtiğimiz hafta ve ondan önceki hafta iki defa üst üste bu salonda hiç de hoş olmayan tartışmalar, hatta neredeyse kavgaya varan itişmeler, kakışmalar yaşandı. Bunları tasvip etmiyoruz. Neden tasvip etmiyoruz? Çünkü belediye meclisleri siyasetin yapıldığı yerler değildir. Siyaset yapmaları, siyasi karar almaları yasaktır aslında. Buralarda şehrin ve ilçelerimizin sorunlarının konuşulduğu, buralarda yapılacak olan projelerin teklif edildiği ya da konuşulduğu ve karara bağlandığı salonlar aslında. Burada Büyükşehir Belediye Meclisi'nde, ilçe belediye meclislerinde keşke meclis üyelerimiz, belediye başkanlarımız ilçesiyle, iliyle ilgili yapılacak olan çalışmaları, projeleri konuşsalar ve tartışsalar. Ancak geçtiğimiz günlerde burada Büyükşehir Belediye Meclis Salonu'nda bir gerginlik vardı ve iş neredeyse ara vermek zorunda kaldık. Bunun sebebi geçtiğimiz Ocak ayında eş zamanlı olarak İyi Partili Ömer Öztürk'ün Susurluk Belediye Meclisi'ne, Bandırma'da da yine İyi Partili Aydilek Hanım'ın Bandırma Belediye Meclisi'ne verdiği dilekçeydi. Neydi bu dilekçe? Orada sözde devamsızlık yaptıkları iddia edilen AK Partili belediye meclis üyelerimizin, aynı zamanda Büyükşehir Belediye Meclis üyelerimizin düşürülerek yasada geçen düzenlemeyi yanlış yorumlayarak, kendilerine göre yorumlayarak düşürdükten sonra Büyükşehir Belediyesi'ne AK Parti yerine İyi Partili ve CHP'li belediye meclis üyelerinin gelmesinin yolunu açmaktı bu kararlar. Susurluk Belediye Meclisi bu kararı almadan önce kendilerini defaeten uyardık. Bandırma Belediye Meclisi'ne bu gündeme, belediye başkanlarına, her iki belediye başkanına da bu konuları gündeme almayın. Bunların arkadaşlarımızın yasaya uygun olarak düşürülmeleri söz konusu değil. Çünkü devam çizelgelerine baktığınızda yasanın ve istediği koşulların oluşmadığını gündeme alarak kendi ilçenizi ve şehrimizi bu tip tartışmalara, bu tip siyasi atışmalara, kavgalara yol açmayın diye uyarmıştık. Ancak Susurluk Belediyesi Başkanı dinlemedi, gündeme aldı. Gündemden sonra da çoğunluklarına güvenerek İbrahim Dürmüş isimli AK Partili arkadaşımızı düşürdüler. Yerine İyi Partili Mehmet Çetin'in gelmesinin yolunu açtılar. Bandırma Belediyesi de aynı şekilde AK Partili 3 meclis üyesi ve bir bağımsız meclis üyesinin savunmalarını aldı ve o da Mart ayı gündemine bu düşürülme konusunu almış oldu. Susurluk Belediye Meclisi'nin aldığı karardan sonra burada hiç hoş olmayan tartışmalar yaşadık. Susurluk'un düşürme kararının iptali için idare mahkemesine dava açmıştık. Davamız bugün sonuçlandı ve mahkeme yürütmeyi durdurdu. Yürütmeyi durdurma kararına baktığımızda bizim daha önceden gerek belediye başkanlarını gerekse belediye meclis üyelerini bu kararı almayın, bu karar yanlış, hukuka, demokrasiye, vicdana, her şeyden önce siyasi ahlaka uygun değil dediğimiz gibi idare mahkemesinin yürütmeyi durdurma kararına baktığımızda İbrahim Dürmüş'ün çizelgelerinin katılımına göre bizim söylediklerimizi, çünkü biz yasaya uygun olanları söylemiştik onlara, bu şekilde anlatarak yürütmenin durdurulması gerektiğine dair karar verdi. Şimdi bakın, İYİ Parti ve CHP sırf Büyükşehir Belediye Meclisi sandalyelerini kendi partilerine geçirebilmek için CHP ve İYİ Parti, İYİ Partili meclis üyelerini kullanarak bu iki ilçede yaptıkları eş zamanlı siyasi operasyon aslında kendi ilçelerini ilgilendiren hususlar değil. Çünkü ilçe belediyesine partisinden geliyor. Ancak Büyükşehir Belediye Meclisi'ne yasa gereği sıradaki, yani oy sırasına göre yedekler geldiği için ve Susurluk'taki meclis üyesi düştüğünde, AK Partili meclis üyesi düştüğünde yerine İYİ Partili Mehmet Çetin, Bandırma'da AK Partili iki meclis üyesi ve bir bağımsız meclis üyesi düştüğünde yerine CHP'li meclis üyesi geldiği için siyasi komployu kurdular. Bunu yasaya aykırı olmasına rağmen bu kararı aldılar. Şimdi mahkemeden bu komplonun yanlış olduğu, hukuka uymadığı ortaya çıktı. Bakın, bu mecliste biz istiyoruz ki AK Parti ve MHP olarak burada şehrimizin sorunları, şehrimize yapılacak yatırımlar, şehrimize yapılacak hizmetlerle ilgili konuları konuşalım. Burada 2019 seçimlerinde Balıkesirli seçmenin dağıttığı sandalyeleri hukuka aykırı biçimde, etik olmayan biçimde, siyasi ahlaka uymayan bir biçimde değiştirmek, kendi lehlerine çevirmek gibi işlere, uğraşlara girmeyin. Bu sandalyeleri Büyükşehir Belediye Meclisi'nde hangi partinin kaç kişiyle temsil edeceğini seçmenlerimiz, Balıkesirliler belirledi. Buna saygı duymak hepimizin görevi, asli görevi ve demokrasi gereği. Bu meclisin huzurunu bozmaya, bu meclisi kavga ortamlarına sürüklemeye, bu meclisi siyaset alanı haline dönüştürmeye, burayı bir şov alanı dönüştürmeye, burada hizmet konuşulmasını engellemeye çalışmanın şehrimize her şeyden önce hiçbir faydası yok. Vatandaşlarımız burada Hasan gelmiş, Hüseyin gelmişle ilgili bir sorunları, bir kaygıları yok. Böyle bir talepleri yok. Bizden böyle bir beklentileri yok. İnşallah bundan sonra mahkemenin aldığı kararla birlikte daha çok yasaya uygun, demokrasiye, nezaket kurallarına, siyasi etiğe uygun ve yasanın bizden istediği Balıkesirlilerin Büyükşehir Meclisi'nden ve ilçe belediye meclisi üzerinden beklentilerini olduğu, konuşulduğu, hizmetlerin konuşulduğu bir yer olur.